Şu katlama hareketini yapmasa bokun üstüne katlar sonra suyu. Yalnız bu arkada bırakılanlar hiç hoş değil ya. Ha? Çöp mü bırakıyorlar? Abi bu olmaz işte bak. Yani burada madem oturuyorsun, bak sandalyeyi de kırılmış bırakmış galiba buraya, değil mi?
Bu kadar adilik olmaz ya.
Şimdi ondan sonra bu memleket niye gelişmiyor? Niye şöyle, niye böyle yani, olur mu bu iş ya? He? Abi diyorsun ki gidip söyleme diyorsun. Gidip sahil güvenliğe söyleyeceksin bunu ya.
Her şeyleri bırakmışlar.
Çay içmişler, şeyleri bırakmışlar. Böyle pislik olur mu ya? İşte biz böyle bir millet olduğumuz sürece burnumuz boktan kurtulmaz. Her yer çöp bak. Mis gibi kumsalı anasını ağlatmışlar bak. Ben bugün gideceğim, söyleyeceğim ya. Sen söyleme diyorsun ama gerekirse bizi de sokmasınlar abi.
Hocam suyun sabah
Ya?